Arkadaşlar, bugün sizinle hileli ve ücretsiz uygulama nasıl indirilir? Yani hile, hileli ve ücretsiz. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyoruz. Burada kap kapatalım şunu. Buraya mesela ne yazalım? Minecraft A P K yazalım. Aa, dur bekle. Tamam. Arkadaşlar sonundaki yani A P K yazısını siz aldırmayın. Yani e, orası normal hileli olacak ama hileli yazdığımızda bazen değişik bir şeyler falan çıkabiliyor. Onun yüzden yani A P K yazmamız gerekiyor. Aa dur, ne oldu? Gel şuraya. İşte an, şurada Android yazar. Yani de devam da yazabilir de. Android oyun, oyun kulüp olsun yani. Bundan emin olun. Şimdi buraya girdiğimizde eğer telefon, ama telefon ya da tabletiniz Pirana gibi ise mesela şuradan herhangi bir yere basıyoruz. Şeyler var. Sürümler var. Versiyon işte veya sürüm. Eğer tabletiniz Pirana gibi ise mesela durduruldu hatası alan Intel cihazlar için özel A P K yazıyor. Buradaki indir butonuna basıyorsunuz. Eğer düzen, düzenleme yapılmış saf, saf hileli dosya indir istiyorsanız şuraya, şuraya tıklayın. Tam bekleyin. Tam şuraya tıklayın. Ama bir, normal tabletlerde şurada hileli yazar. Hangisini istiyorsanız o, ona basın. Ama normal tabletlerde onlara basmayın. Mesela direkt şuraya basıyoruz. Arkadaşlar ikisi de aynı yöne çıkacaktır. Yani ikisi de şurada Support U R L link'e çıkacaktır. Hepsi aynı yere çıkacaktır. Arkadaşlar bu videomu direkt kapatıp e, aynısını yapmaya çalışmayın çünkü olmaz. Şuraya giriyoruz, bak önünüze bir reklam çıkar. Bu reklamı kapatın. Sonra bir daha basın. Evet, şimdi birazdan gelir. Evet, geldi. Birazdan altta bir şey çıkar. Evet.
Arkadaşlar arada sırada altta şey vermez bu bu, bu site İngilizce'de Türkçe'ye dönüştürülsün diye yazmaz. Eğer ne yapacağınızı bilmiyorsanız buraya basacaksınız. Şuraya basıp bak şurada bir tane bir şey var. Oraya basıp şuradaki mavi butonu basacaksınız. Bak ve bakın şimdi biz ben indirmeyeceğim çünkü bende var. Ee, şuradan eğer mesela nasıl diyeyim on ya da yok yirmi yirmi beş kere indirdiğiniz sürece cihazınıza hiçbir şey olmaz. Yani ben e, benim kötü tabletlerim de vardı, iyi tabletlerim de vardı. He, hepsinde bunu denedim. O oldu. Yani yirmi yirmi beşten sonra cihazınıza bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ama yine de aşabilir. Sadece ben e, yani ta tabletime bu kadar yaptım. Yani yirmi beş yirmi beş yirmi beş kere falan yaptım. Onun, o yüzden yirmi yirmi beşi rahatça yapabilirsiniz. Ondan sonrasını artık bilmiyorum. Şimdi ben benim de yüklü olduğu için ben bunu yapmıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. YouTube'a YouTube'ye yani çok ara vermiştim. Kaç gün olarak saymadım. Evet arkadaşlar, bu kadar.